Geldi. Geldi. <laughs> Ama Hidalgaliniz değil. Yani sadece Hidalgaliniz değil. Bugün o efsane seriniz geldi arkadaşlar. Şu an hiç enerjik olamıyorum. Çok açım çünkü ya. Of. Havalı müzikle bağırmak falan istedim. Montajcı da böyle buraya havalı bir şeyler koyacaktı. Onu yapamadım. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hidalgali. Her Ramazan olduğu gibi arkadaşlar iftara kadar vakit geçirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bunu da tabii ki biraz salak olduğumuz için yemek videoları izleyerek yapmaya çalışıyoruz. Siz de beni izliyorsunuz yani onu ben de anlamadım. <laughs> Neyse arkadaşlar, Ramazan'da çok güzel videolar geliyor. Gelmeye de devam edecek. Çok güzel içeriklerimiz var. Ama bu olmazsa olmazımız dedim. Şöyle bir iftara kadar kaç, bir yarım saat bir saate yakın böyle bir saat var. Ben niye konuşamıyorum ya? Su içsem aslında o damak şey olacak da. Bir yarım saat falan geçirelim dedim. Yemek videoları izleyelim dedim. Ağzımızın suyu tabii ne kadar kaldıysa birazcık akar. Evet, geldi bizim yemekler. Allah'ım. Şunun şu an ne olduğunu bilmiyorum ama çok acıktırıyor beni. Ha, yine geldi cheddar ya. Abi her şeye böyle cheddar koymasak hani, ya da koyun da bu kadar değil yani. Neyse şu an hiç umurumda değil. Her şey çok güzel geliyor gözüme. Şu an arkadaşlar yanımda şöyle bir plastik var mesela. Görüyor musunuz? Bunun tadı bile güzel gibi geliyor şu an. Aslında neyse. Neyse. İzleyelim. Ne bu? Oradan ekmeğe kopartıp cheddar'a bandırıyorsundur bence. Nasıl çok akıllıyım ya. Hiç lezzetli gözükmüyor bu arada. Yani lezzetli olduğunu düşünmüyorum ben bunu şu an. Aman! Aman abim onlar ne? Ne güzel kızarmış bir de. Evet abi onun, e, sen o bacak tarafını şöyle bir bana verirsen. Sen... Ay! Arkadaşlar bunun adı e, mac and cheese. Bilmeyen varsa <laughs> A yüz birde on beş liraya satılıyor, onları yapabilirsiniz. Of! Erit abim, erit o peynirleri. Şu an var ona ne ekmek bandırılır ya. <laughs> Makarnayla ekmek yiyen var mı arkadaşlar aranızda? Ben yapıyorum da ama böyle makarnaları yani. Salçalı makarnayı falan yemiyorum ekmekle, o kadar da değil. Tamam abi abartmadım biraz. Mac and cheese de yani fazla bir... Oo! Tamam o eriyince üstüne bir cheddar daha koy. Üstüne biraz daha cheddar dök. Devam ediyor. Hala devam ediyor. Arkadaşlar ben bunu tek hamlede yerim diyenler yorumlara tek atarım yazsın. Ya da bizim bir şey vardı. Acıkanlar acıktım yazıyordu yorumlara. <laughs> Acıktım alabilir miyim yorumlara arkadaşlar? Bekliyorum. Şu an herkes attı acıktım yorumlarını. Arkadaşlar bir de like atarsanız inşallah iftarda karnınız doyar. Bak şimdi bunları izliyoruz izliyoruz izliyoruz. Karnımız felaket acıkıyor. İftar bir geliyor. Ay aman sucuklara. İftar bir geliyor. Ekmek arası peynir. <laughs> Ekmek arası peynir zeytin koyup yiyoruz ya. Neyse bir gün kendimi ödüllendireceğim ve iftarda pizza yiyeceğim arkadaşlar. Of var ya onu ısıracağım böyle. Onu ısıracağım şöyle sünecek buraya kadar onun peyniri var ya. Abi yalnız bir şey diyeceğim. Kare pizzalar daha lezzetli olmuyor mu? Hani evde yapılan olsun ya da dışarıda bir yerde böyle kare şeklinde servis edilen pizzalar olsun. Hep daha lezzetli oluyor. Ben bunu tecrübe ettim, okudum, onayladım. Bu ne abi? Bu çok lezzetsiz duruyor. Ay. Lezzetsiz diyen ağzıma. O dürüm mü olacak şimdi? Onu nasıl yap? O parçalanır ki açtığın gibi, bence hiç güzel değildir bu.
Arkadaşlar farkında mısınız? Böyle aç olduğum zaman konuşmam da değişiyor. Hani o eski enerjik konuşmamı yapamıyorum. Of çok güzel bu. Var ya bunu iftarda bir yersin. Sonra midene bir oturur bak hala yağ falan bandırıyor. Ne o, çorba mı? Ezogelin çorbasına bandırıyor. Bir oturur midene. Sahura kadar o tuvaletten çıkamazsın sonra. Yarım saat falan kaldı iftara, ağzımda su kalmamış. Bunun aynısını arkadaşlar sahurda da yapalım mı? Yani iftardan sonra, yemek yedikten sonra izleyeyim bir de bakalım nasıl olacak. Çekeceğim bunu. Güzel bir beğeni atarsanız onu da çekeceğim arkadaşlar. Hatta Ramazan boyu siz isteyin. Biraz fazla konuştum biliyorum. Yemek videoları izlerken çenemi tutamıyorum. Siz isteyin, bu videoya güzel bir like atın. Ramazan'ın içinde bir saat boyunca yemek videosu izleyeyim. Yok ya onu yapmayayım, biraz fazla işkence. Yarım saat yaparım. Bayılıyorum şu var ya, Alfredo Fettuccine'ye bayılıyorum <laughs> gerçekten ya. Ben çok elit bir insan oldum arkadaşlar, farkında mısınız? Hani YouTube'a böyle arada bir ara veriyorum ya, bir iki ay falan. O sırada çok elitleşiyorum böyle. Gidiyorum Alfredo Fettuccine falan yiyorum. Abi bu hiç lezzetli durmuyor bu arada. Bu gerçekten lezzetli durmuyor, canım da çekmedi. Ama yer misin dersen şu an tek atarım. <laughs> O ayrı mesele. Oh cheddar yine geldi bizim cheddar. Koy onu da. Of. Of, Türkiye'de sat iki yüz elli lira şu. Yemin ederim bak. Abi Starbucks'ta satıyorlar ya böyle sandviç falan elli beş liraya. Çok saçma, saçma değil mi? Bu arada arkadaşlarım, benim kendi arkadaşlarım ne kadar yemek videolarına düşkün olduğumu, ne kadar yemeğe düşkün olduğumu bildikleri için Instagram'dan bana full bu videoları yolluyorlar ya. Bunu da size niye anlattım bilmiyorum yani. Bunu da alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın. O ne abi? Ben bunu bilmiyorum. Bak çok elit bir yemeğe benziyordu. Üstüne limon sıkınca çok fakirleşti <laughs> yemek şu an. Üstüne değişik bir sos sıksaydın daha zengin olurdu. Of abi o nasıl bir yemek? Onun yarısını ısıracaksın. Ay çıtır tavuk. Çıtır tavuk gösterme bana. Of karnım çok acıktı. Yemin ederim bak şu videoya başlayalı on beş dakika olmuş arkadaşlar. Siz şu an kaçıncı dakikasındasınız bilmiyorum ama on beş dakikada bir insan bu kadar acıkamaz ya. Her şey çok lezzetli. Ne yapacaksın abi ona? Bir şey diyeceğim. Hep aynı yemeğe mi devam mı edeceğiz? Ne? <laughs> abi abi makarnadan künefe yapmaya başladı. Bak araya peynirlerini koyuyor. Kadayıf bunlar da. Tamam pişir onu da. Mükemmel künefe. Tuzlu künefe. Of şunun tadı. Oğlum Türkiye'de niye bunları satanlar yok ya? Nerede satılıyor bunlar? İftarımı bununla açacağım ya. Bana Ankara'da şöyle yemek yapan bir yer yazarsanız iftarımı gidip orada yapacağım. Yaparken de video çekeceğim. Et lan bu. Dokunuyor, parçalanıyor oğlum. Yine makarna geldi ya. <laughs> İlla o karbonhidrat gelecek yani. Arkadaşlar bu videoyu izlerken akşam iftarda ne yiyeceğinizi yazarsanız çok sevinirim. Aynen biz de Alfredo Fettuccine falan kızım. Biz de yiyoruz öyle şeyler. Ne yapalım iftarda işte bugün Italiano Spaghetti Pristano var. Aynen içinde kalamar da var. Birazcık da cheese atıyoruz içine. Çok tatlı oluyor tadı ya. Anne menemenimi getir. <laughs> Arkadaşlar birazcık da şöyle bir tatlı videosu izlemeyelim ya. Ben çok tatlı düşkünü bir insan olduğum için biraz şundan iz... Konuşamıyorum ya. Birazcık da şundan izlemek istiyorum. Sonra akşam ağzıma küp şeker alırım. <laughs> Küp şeker kemiren benim gibi ağır İç Anadolu'ludur ya da doğuludur. Eğer canın tatlı çekiyorsa küp şekeri atıyorsun, kemiriyor, o ihtiyaç mı ihtiyaç gidiyor arkadaşlar. Paran da cebine kalıyor. Of, o ne? O ne? Bir tane de yeme videosu yok mu ya? Onu mesela ağzına at şöyle bir anda patlasın. Ne o lan? Diş macununa benziyor. Çocuk diş macunları var ya. Diş macunu da sürdü üstüne. Üstüne de bence bir şeker atarsın. Çok güzel. Şu yandaki mısır gevreği mi? Onun üstüne mısır gevreği mi olur lan? Bir şey diyeceğim. Bence bunun tadı güzel değildir. Şu an hiç iştahımı açmadı bu. Aa, lokma yapıyorlar. Kimin lokması bu? Ona kürdanı bandıracaksın, yiyeceğim böyle. Cami çıkışında üç tane falan veriyorlar ya böyle bir tane küçücük şeyin içinde. Ya bunlar ne ara moda oldu ya? Ben anlamıyorum bu lokma muhabbetini. Lokmayı cami çıkışında ya da mevlitte falan böyle üç tane şeklinde verirsin. Yanına da kürdan bandırır yersin. Ama bunu, bunu da yersin şimdi ya. Bunu da böyle... Hiç yediniz mi arkadaşlar şöyle bir lokma? Lokmalar bittikten sonra dibinde kalıyor ya böyle o çikolataları. Onu kaşıkla şöyle... Çok iyi oluyor. At ağzına patlasın o abi ya orada. Tamam yeter, ne lokma yaptın lan? Neyse ben yemeğime geri döneceğim. Patates yaptı. Tavuk da koydu. Çıtır tavuk. O ne lan? Iy, o yeşil sos pesto sos mu o? Pesto sosu hiç sevmem gerçekten. Pesto benim hayat felsefem değildir. Çili sos varsa gerçekten <laughs> çok beğenirim. Şu üç tane taco. Hiç yemek uygulamasından ya da başka bir yerlerden fiyatına baktınız mı hiç? üç tane şu takoya yüz elli liradan başlıyor arkadaşlar. üç tanesi dört tanesi. iki yüz iki yüz elli gidiyor öyle yani. Hayır, ne doyarım ne tadımlık olur. Tadımlık bile değil benim şu yani. Bana onlar on tane lazım. Oh ye abim ye, afiyet bal şeker olsun. Arkadaşlar gerçekten kendimize bu kadar eziyet etmemiz bence şu anlık yeter yani. Şu an kaç dakika oldu? yirmi yirmi beş dakikadır izliyorum. Birazdan ezan okunacak zaten. İyi, ezan okunmadan iyice acıktım. İyice yiyeceğim, kilo alacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ramazan boyunca eğer siz isterseniz acıkmama challenge'ını onuncu on beşinci bölümünü bile çekerim. Çünkü ben hani normal hayatımda da video çekmesem izliyorum bunu yani. En azından kamerayı koyuyorum, oradan siz de izliyorsunuz falan. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Aşağıdan yani. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.